Merhaba, ben Ayşegül Çetin. Bugün Yalıkavak'tayız ve gerçekten çok güzel bir ev gezeceğiz. Yalıkavak Bodrum'un en gözde bölgelerinden birisi ve şu anda da Yalıkavak'ın marinaya ve Yalıkavak merkeze çok yakın bir lokasyonunda yeşillikler içinde muhteşem doğa manzarasına sahip çok şık, müstakil bir villadayız. Gerçekten o kadar keyifli dekore edilmiş ve her noktası o kadar iyi düşünülmüş ki insan kendini bu evde yaşarken hayal ediyor. Şu anda villamızın salonundayız. Evin gerçekten tavan yüksekliği ve aydınlığı ve aldığı ışık açısıyla birleştiğinde çok ferah ve keyifli bir eve dönüşüyor. Şu anda salonun içinde bu keyifli havuza doğru ve bahçeye doğru baktığımda gerçekten burada kendini yaşarken hayal edebiliyor insan. Muhteşem bir doğa manzarası ve yeşilliklerle çevrili, son derece izole, hem çok merkezi hem de kimsenin sizi rahatsız etmeyeceği bir e, mahremiyette bir bahçeniz var. E, evin her noktası çok özel olarak dizayn edilmiş, mimari olarak tasarlanmış ve güzel haber şu, bu ev böylece bütün eşyalarıyla bırakılacak ve eğer bu evi satın alırsanız yarın gelip özel eşyalarınızı yerleştirip yaşayabilirsiniz. E, şömineli bir salonumuz var. Mutfağa doğru geçtiğimizde burada bir yemek bölümü. Gene burası da tamamen camlı. E, camlar tavana kadar. Dolayısıyla buranın da ışığı ve aydınlığı çok güzel. Ve mutfağa geçtiğimizde son derece yeterli tezgah alanları, güzel bir ada ve dolaplarıyla iyi organize edilmiş, koordine edilmiş, kullanışlı, hem salonla birleşik hem de salondan ayrı güzel bir mutfağımız var. Giriş kattaki misafir yatak odasındayız. Burada da gene tavana kadar camlarla inanılmaz bir ışık ve aydınlık sağlanmış durumda. Gördüğünüz gibi çok güzel Yalıkavak'ın tepeleri, dağları ve yeşilliğiyle çok keyifli ve insana huzur veren bir yatak odası. Kendi banyosu ve e, giyinme bölümüyle tamamen misafirinize özel verebileceğiniz bir oda burası.
Ters dubleks olan villamızın şu anda alt katına iniyorum. Yatak odalarının geri kalanı alt katta. Burada dört tane yatak odası var. Ayrıca bir giyinme odası ve bir çamaşır odası var. Evin en önemli özelliği aslında yatak odalarının dışındaki diğer kullanım alanları ve pratiklik yaratan bu alanlar. Gelin onlara da bakalım. Evet, şu anda bahçe katındaki master bedroom'dayız. Burası ebeveyn yatak odası olarak planlanmış. Kendi giyinme bölümü, giyinme adası, bahçeye çıkışı olan, kendi banyosu olan, gene son derece güzel ışık alan, çok aydınlık, çok ferah, çok keyifli bir yatak odası. Bahçe katında gene yatak odası olarak iki tane daha kendi banyosu olan yatak odamız mevcut. Ayrıca bir tane spor salonu olarak, spor bölümü olarak ayrılmış ama aslında yatak odası olarak kullanılabilecek bir alanımız daha mevcut. Bir çamaşır odamız ve bir de e, ardiye ya da e, giyinme odası olarak kullanabileceğiniz bir depolama odamız daha mevcut. Ev aslında baktığınızda beş yatak odası, üç de e, diğer kullanımlar için ayrılmış odalardan oluşan sekiz odalı bir villa. E, ayrıca bahçede ayrı girişli bir müştemilat yapmaya da uygun alanları var. Bunun da sitede yapılmış başka örnekleri var, değerlendirilebilir. Lucca Yalıkavak'taki bu muhteşem villa ile ilgili daha fazla detay için bizi arayın. Telefon numaramız, web sitemiz ve sosyal medya hesaplarımız aşağıda. Arayın, görüşelim. Hoşça kalın.